Devam edeyim bu şeylerle. Bunları şey ettim. Tek çare dinden kurtulmak. <laughs> Dinden zaten kurtulmuşsun. He, sen tüm dünyayı dinden mi kurtarmak istiyorsun? Kurtar kardeş. Bizim hiç şeyimiz yok. <coughs> Affedersiniz. Kurtar. Kurtar. Senin için bir kurtuluştur belki. Ama din bizim için asla asla ruh güçlenmesidir. Fikir değil. Çünkü fikir ilimle bir tek şey eder. Ve Peygamberimizin sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem ve İmam Ali'nin selamullahi aleyhi dediği gibi biz bilgiyle, ilimle, işte yeni şeyleri keşfetmekle biz yaşıyoruz. Din bizim ruhumuzda, içimizde, kalbimizde. Din bizim içimizi, ruhumuzu, inancımızı, şeyimizi güçlendiriyor. Yoksa din yani dinden kurtaracakmış. Kurtulun ya. <coughs> Ondan sonra diyor ki bunu galiba söyledi. İki kızını Osman'la evlendirdi. Ondan sonra hamile kaldı, öldü ve falan. Bu adam dediğim gibi bu videoda, bu adam kendisi zaten diyor Muhammed'in nasıl kızı olur, eşi yaşlıdır ve burada bakın Osman'la iki kızını evlendirmiş. Rukayye ile şeyi diyor. Rukayye tabii ki Umm Kelthum ve Zeynep. Yani üç şahıs değil, iki şahıs. <coughs> Affedersiniz. Şimdi onlar bir kere Peygamberin sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem kızları değil, manevi kızları. Onlar kim? Onlar Hale'nin kızları. Hale kim? Hazreti Hatice annemizin kız kardeşi. <coughs> Affedersiniz. Demek istediğim şudur. Arkadaşlar, siz bunu araştırmanız lazım. Acaba bu adam yalan mı söylüyor yoksa bu konuşan yani ben yalan mı söylüyorum? Sünni kaynaklarda hep bulursunuz işte Rukayye, Zeynep, bilmem ne, şu şu Fatıma Zahra. Onların da dertleri Fatıma Zahra selamullahi aleyha bir tek şeyin kızı değil. Hatice Rıdvanullahi aleyha selamullahi aleyha onun kızı değil. Yani bir tek. Üç tane daha kızı var. Halbuki anlamıyorlar. Zeynep var. Rukayye dedikleri Ümmü Kelthum aynı şahsiyet yani. Ama bunu şey edemiyorlar. Yok üç kızı var. Bu da dört kız.
Hatice annemizin bir çocuğu var ve evlendiğinde hani Peygamberle sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem 25 yaşındaydı. Evet. Yani böyle tutmuşlar işte bak yaşı bu 25, bu 45, yok bilmem ne şu bu onlar bile yalan yani. Ama araştırmanız gerekiyor bir tek. Bir tek araştırmanız gerekiyor. Bu kadar basit yani. Ve Hatice annemiz hiç evli değildi. Yok evlenmiş, yok bilmem ne, yok şey, hani diyorlar ya çocuklar şey. Hatice annemiz bakireydi. Evli değildi. Dul bir kadın değildi. Yani bu da zaten yalan. Zaten kendisi de inanmıyor buna. Ama söylüyor. Ha bir de diyor Allah neden savaştırıyor? Neden engellemiyor? Ya Allah Subhanahu Teala insanları yarattı, hayatlarını şey etti. Ve hedeynâhun necdeyn diyor işte. Allah savaştırmıyor ki. Diyor neden müdahale etmiyor? Neden engellemiyor? Ya Allah Subhanahu Teala hayatı kurdu. Tamam onlar yaşıyorlar. Onlar şey. Allah Subhanahu Teala müdahale ettiği şeyler, bakın Allah Subhanahu Teala hiçbir insanın hayatına müdahale etmez. Yani böyle direkt müdahale etmez. Yalnız ona iyi bir arkadaş önüne çıkarır. İyi bir komşu. Ne bileyim iyi bir yeğen. Yani iyi birisini karşına çıkarır ki o hatadan veya o yanlıştan veya o günahlardan geri dönsün diye. Bu bir tek bu. Buna da müdahale diyemezsin. Ama insanlar kendileri hayatlarını seçerler, şey ederler. Allah Subhanahu Teala müdahale etmiyor. Allah Subhanahu Teala tüm dünyaya müdahale ediyor. Ama bizim yaşamımız, yani insanın hani o iradeyi verdi ya ona, o aklı, fikri verdi ya ona, onun şeyine hiç müdahale etmiyor. Şey ediyor, önüne bir hani biz tesadüf diyoruz ya, önüne bir şey çıkarıyor. Acaba ondan yararlanır mı? Onu o insanın mesela diyelim ki o insan gittiği eğri yoldan dönmedi. Anasının babasının ne bileyim veya çok büyük bir iş, hayır işi yaptığı için bir fırsat daha çıkarır önüne. Bir fırsat daha çıkarır önüne. Şey de ya budur. Yok Allah savaşları niçin engellemiyor? Ne alaka? Nasıl Allah Subhanahu Teala hesap edecek? Eğer engellerse. Hayret bir şey ya. Ya böyle cahil cahil sorular.
He, bir de diyor 5 çocuğun olursa onların arasını şey edersin yoksa savaştırır mısın? Lan arkadaş, insan başka, Allah başka. Allah Subhanahu Teala, bakın bunu bilmeyenlere söyleyeyim. Allah Subhanahu Teala için bütün dünya, Hristiyanı bilmem neyi bilmem neyi şeyi biz yani hepsimiz aynıyız Allah Subhanahu Teala'nın yanında. Rızkımızı verir bilmem ne de hepsini hepsini hesap gününe bırakıyor. Ne alakası var? Biz çocuklarımızı tabii ki ayırırız, şey ederiz. Allah Subhanahu Teala için biz hepsimiz onun evladıyız, şeyiyiz, öyle gör. Ama Allah Subhanahu Teala bana diyor ki ben sana yolları gösterdim. Artık sen şey eder, yolun sonunda bana geleceksin. Bunu da çizeyim. Bir de diyor Kehf suresi Allah çocuğu öldürdü. Çocuğu öldürdüler işte Allah demiş işte korktuk annesi babası şey. Ya bu üç olay var ya yani İlyas peygamber veya Salih kulla Musa Aleyhisselam'ın arasında geçen bu ibretlik bir şey. Allah Subhanahu Teala bir ibretlik bir şey. Musa Aleyhisselam'a şey etmek için yani o bir şeyi yaşattırıyor ki şey etsin. Sen ne biliyorsun onun asla gerçek olduğunu? Yani o bir şey dünyasında geçmedi. Onlara ikisine özel bir dünyada geçmediğini nereden biliyor? Allah Allah, hayret bir şey. O özel, istisna olan bir olaydır ki Musa Aleyhisselam bilsin, o peygamber olmasa dahil Allah'ın salih bir kulu olsa bile senden çok bilebilir diye bir olay. Yok öldürdü, Allah öldürdü şeyi. Tövbe haşa tövbe. Cahillikleri hiç bitmiyor.